Homojen. Puanların birbirine yakın, benzer olması. Heterojen, puanların birbirinden uzak olması, çeşitli. Çeşitlilik az mı, çok mu? Farklılaşma az mı, çok mu? Homojen, heterojen. O zaman birinci sınıfın ranjı 30'muş, ikinci sınıfın ranjı 80'miş. Arkadaşlar, İç Anadolu'da evler nasıl? İç Anadolu'da evler nasıl? Dağınık yerleşme mi var, toplu mu? Toplu yerleşme var değil mi? Dip dibe. Karadeniz'de nasıl yerleşme var? Evler birbirinden uzak, dağınık yerleşme var. Bunu ona benzetelim mi? Bunu ona benzetelim mi sevgili arkadaşlarım? Ranjı küçük olan, ranjı küçük olan da puanlar birbirine yakın. Evler dip dibe. Yani homojen, benzer. Yani çeşitlilik az diyeceğim. Peki puanlar birbirinden uzaksa, ranj büyükse ne diyeceğiz? Karadeniz'deki evler gibi. Çeşitlilik fazla, heterojenlik fazla. Bitti.